Barışı esas alın, insanlar arasında barışı sağlayın.
Şimdi bu da aslında yine adalet konusunda da ilişkili, insanlar arasındaki merhamette de ilişkili.
Evet.
Bir Müslümanın nasıl bir insan olmasıyla da her şeyle ilişkili barış. Tabi Allah'a kayıtsız şartsız teslim olanların inanç sistemi anlamına geliyor İslam. Daha önce de programlarımızda ifade etmiştik bunu. İslam'ın türediği düşünülen üç kökten bir tanesi barış anlamına gelen silm kökü. Yani düşünebiliyor musun? İnanç sisteminin adı zaten bu. Barış dini, selamet dini, kurtuluş dini. Müslüman olduğunu ifade eden kişi özetle şunu kabul etmektedir bu durumda. Ben Allah'a kayıtsız şartsız teslim olan ve barışı esas alan birisiyim. Yani bu Müslümanın ABC'si, başlangıç noktası, hareket noktası bu. Yine Allah'a kayıtsız şartsız teslim olmadan İslam olmak, bu teslimiyeti ve barışı esas almadan Müslüman olmak ya da Müslüman kalmak mümkün değil. Bunu anlamamız gerekiyor. Yani bazen ne yazık ki Müslümanların hem birbirlerine karşı hem diğer insanlara karşı böyle kötü hisler, kötü duygular besleyebildiklerini, şiddete eğilimli olabildiklerini, baskı ve zorbalığa eğilimli olduklarını görebiliyoruz. Tabii ki bunlar Müslümanların geneline baktığımız zaman küçük bir kümeye karşılık geliyor. Ama yaptıkları şeyin etkisi sebebiyle sanki birçok Müslüman böyleymiş gibi de algılanabiliyor. Burada da bir haksızlık yapmamak lazım. Yeryüzünde gerçekten her anlamda iyiliği, güzelliği, paylaşmayı, kardeşliği esas alan Müslümanlar var. Ve bu insanlar güzel işler yapıyorlar. Yeryüzünün her bölgesinde iyi işler yapıyorlar. Bunu gözden kaçırmamak lazım. Yani biz bir şey eleştirirken kantarın topuzunu kaçırmamamız da önemli. Yani bir toptancı bakış, bir genelleme çok haksızlık olur. Zaten düşünebiliyor musun? Kendi mensubu olduğumuz bir inanç sistemi. Yani biz mesela bazen bir şeyleri eleştirdiğimiz zaman insanlar yani hep işte Müslümanlar eleştiriyorsunuz falan gibi düşünüp tepki verebiliyorlar. Belki kısmen haklı olabilirler ama bizim derdimiz zaten Müslümanların iyi olması. Yani bizim kendimizin iyi olmamız.
Evet.
Yani başka insanlar da tabii ki önce biz kendimizi bir halledelim. Başka insanların da olumsuzluklarını görmeye başlayalım. Onları da düzeltelim ama biz önce kendi mahallemizi, kendi evimizin önünü temizlemeye çalışıyoruz. Yani hem kendimizi hem başkalarını bu anlamda hatalarımızı fark etmeye ve iyi bir insan, iyi bir Müslüman olmaya çalışıyoruz. Tabii ki Müslümanın izzetine, şerefine, haysiyetine, onuruna yaraşmayacak davranışları gördüğümüz zaman tabii ki bunu eleştireceğiz. Tabii ki bunun dine fatura edilmesine karşı çıkacağız. Tabii ki bunun İslam'a fatura edilmesine karşı çıkacağız. Çünkü bir kişinin yaptığı şey o kişinin yaptığı şey olarak kalmıyor. Eğer ki onun bir aidiyeti varsa, işte tırnak içerisinde diyelim Müslümansa, bu bütün Müslümanları zan altında bırakıyor. Bu komple İslam dinine fatura ediliyor insanın yaptığı şey. Dolayısıyla bunun İslam olmadığını, bunun İslam'la alakalı olmadığını söylemek gerekiyor ki insanlar değerlendirirken evet bu o kişinin yaptığı hata diye değerlendirebilsinler. Yoksa biz tabii ki Müslümanların yaptığı iyi ve güzel şeylerden bahsetmekte gurur duyarız. Bundan bahsetmek de isteriz. Keşke programlarımızda hep yaptığımız yeni icatlardan bahsetsek, işte kazandığımız ödüllerden bahsetsek, ne bileyim buluşlarımızdan veya işte insanlığa katkılarımızdan bahsetsek, üniversitelerimizin işte dünya çapındaki başarılarından bahsetsek biz buna gurur duyarız, mutlu oluruz yani. Hani derdimiz sürekli böyle bir eleştiri pozisyonunda olmak değil. Hakkı hakikati ifade etmek ama gerçekleri görmezden gelmek veya her şeyi süt liman görmek, her şeyi sanki çok güzelmiş gibi değerlendirip algılamanın da bize katacağı bir şey yok. Hakikatle yüzleşmek de burada esas olan şey. Tabii Müslüman olduğunu ifade eden birisi bu anlamda aslında barışı esas alan bir barış elçisi olduğunu da ifade etmiş oluyor. Tabii İslam insanın ortak değerlerini içerir. Yani Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a kadar gelen bütün aslında nebiler ortak bir mesajı getirmişlerdir. İslam mesajını. Yani barış eksenli, erdem eksenli, hayır ve iyilik eksenli bir mesaj getirmişlerdir. Müslümanım diyen herkesin bu gerçeği en güzel şekilde ortaya koyabilmesi, önce kendi nefsine sonra da başkalarına Allah'ın ayetleriyle güzel öğütler vererek örnek olabilmesi gerekir. Burayı ıskalamayalım. Önce kendimize, sonra başkalarına. Yani eğer ki biz başkalarına öğüt verirken kendimizi unutursak ki Kur'an'daki ifadesiyle siz insanlara iyiliği emrederken nefislerinizi unutuyor musunuz diyor. Not almışım ayeti, fırsat olursa birazdan paylaşırım. Bakara suresinin 208. ayeti diyor ki bakın. Ey iman edenler, burası önemli Furkan'cığım, ey iman edenler diye başlıyor hitap. Hep birlikte İslam'a girin diyor. Yani çok ilginç. Kur'an-ı Kerim'de bazı Nisa suresinde benzer bir ayet var. Ey iman edenler iman edin diyor mesela. Allah Allah diyorsun. Nasıl yani iman etmiş birisi imana çağırmak nedir? Ha, imanı gözden geçir. Acaba gerçekten Allah'ın razı olacağı şekilde iman ediyor musun? Ey iman edenler, gerçekten Allah'ı razı edecek şekilde teslim olmuş musunuz? Ey iman edenler barışa girin diyor Allah. Teslimiyete girin, selamete girin ve şeytan adımlarını izlemeyin diyor. Yani ey insanlar, ey müşrikler, ey münafıklar demiyor. Ey inananlar şeytan adımlarını izlemeyin diyor. Çünkü o sizin apaçık düşmanınızdır.
Fatiha suresindeki işte bizi dosdoğru yola ilet de aslında ilk bahsettiğimiz öğütlerden de aslında çok ilişkili yani buradaki o durum.
Tabii. Kesinlikle, kesinlikle. Yine mesela Ra'd suresinin 22. ayetini az önce hatırlatmıştık. Dedik ki onlar kötülüğü iyilikle ortadan kaldırırlar. İşte bunlar bu diyarın mutlu sona ulaşacak sakinleridir. Kötülüğü iyilikle ortadan kaldırmak barışı tesis etmektir. Barışı aslında esas almaktır. Ya da işte yine az önce ifade etmiştik, kötülüğün karşılığı misli bir kötülüktür ama kim affederse onun ödülünü Allah'ın vereceğini söyleyen ayetler. Fussilet suresi 34. ayet.
Yine aynı şekilde bu konuyla ilişkili olarak ifade edilebilir. Madem iyilikle kötülük bir değildir, sen kötülüğü daha güzel olanla ortadan kaldır der. Yine mesela Furkan Suresinin 63. ayeti burada. Rahman'ın has kullarından bahseder. Bak çok muhteşem bir ifadedir. Rahman'ın has kulları. Demek ki hepimiz Allah'ın kuluyuz ama içimizden demek ki Allah'a has kulluk eden insanlar var. Yani bir Müslüman hedefinin olması lazım. Ben Allah'ın rızasını ve sevgisini kazanmak için nasıl has kul olabilirim acaba? Bu olması lazım bir Müslüman hedefinin. Rahman has kulları o kimseler ki yeryüzünde vakarlı bir tevazuyla yürürler ve ne zaman kötü niyetli, dar kafalı kimseler kendilerine laf atacak olsa sadece selam, yani esenlik, barış, güven der ve geçerler diyor. Furkan Suresinin 63. ayeti. Yine Hucurat Suresinin 10. ayeti, inananlar ancak kardeştirler diyor. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'a karşı duyarlılık ve sorumluluk sahibi olun. Umulur ki böylece merhamet olunursunuz. Kardeşlerinizin arasını düzeltin. Yani birisinin arasında bir küskünlük varsa, dargınlık, işte bir husumet varsa, bir düşmanlık varsa, inanan bir insanın yapması gereken şey yangına körükle gitmek değildir. Yani bazen insanlar bunu yapıyorlar maalesef. Şimdi birisinden bahsediyorsun, ortak bir tanıdığın. Adam mesela ne demesi lazım sana normalde? Yani siz kardeşsiniz, bak Müslümansınız, örnek olmanız lazım, örnek bir insan olmanız lazım. Yani büyütmeyin meseleyi. Olur belki o da öyle yapmak istememiş olabilir. O da seni çok sever, değil mi? Normalde böyle yaklaşması lazım. Şimdi adam mesela diyor ki ona, öyle mi dedi sana diyor. Ya bu diyor kavgada söylenmez falan diyor mesela. <laughs> Aa, kan çıkar bundan falan diyor adam. Ya şimdi sen o adamı sakinleştirmeye mi çalışıyorsun? Daha da hırçınlaştırmaya ve daha da diğer kişiye karşı saldırgan hale getirmeye mi çalışıyorsun? Hani halk arasındaki böyle ifadesi de tırnak içerisinde gazcılar dediğimiz şeyler var. Yani gaz veriyor adam sürekli. Ya kardeşim sen eğer ki verdiğin bu gaz sebebiyle bir insan bir başka insana zarar verirse veya telafisi olmayacak bir takım olaylar yaşanırsa, büyük pişmanlık oluşturacak bir takım hadiseler ortaya çıkarsa bundan sen de sorumlu olacaksın.
Kesinlikle.
Zannetmek ki senin sorumlu olmayacak bundan. O yüzden inananlar kardeştir diyor ve kardeşlerinizin arasını düzeltin diyor. Yine Bakara Suresinin 190. ayeti, size savaş açanlara karşı Allah yolunda savaşın. Nefsi müdafaa hakkı evrensel bir haktır. Yani Kur'an-ı Kerim tabii ki İslam barış dinidir. Bazen barışın tesis edilmesi için savaşmak da gerekebilir. Sen olduğu yerde duran bir adama gidip savaş açamazsın, evet. Allah bu yetkiyi sana vermiyor. Ama ne diyor Allah? Size savaş açanlarla Allah yolunda savaşın diyor. Gerekirse senin cepheye çıkıp savaşman da gerekebilir. Bu da meşru bir haktır, evrensel bir ilkedir. Nefsi müdafaa hakkıdır. Ama amacınızı aşıp saldırganlık yapmayın.
Doğrusu Allah saldırganları sevmez diyor. Sana savaşanla savaş ama sakın haddi aşma diyor. Saldırganlık yapma. Yani her durumda barışı esas almayla ilgili. Bak bununla beraber diyor ki ayetler, savaşı bitirerek barışı eğilim gösterenlere karşı da aynı şekilde barışı eğilim gösterin diyor. Bak nerede söylüyor bunu Furkan'cığım? Enfal suresinin 61. ayetinde. Eğer onlar barışı eğilim gösterirlerse sen de ona eğilim göster ve Allah'a güven diyor. Yani düşün ki karşı taraf zayıf düştü. Allah şöyle bir şey demiyor. Gidin yok edin onları, tamamen ortadan kaldırın demiyor. Eğer onlar af dilerlerse, eğer onlar aman dilerlerse, barışmak isterlerse sen de barışı esas al diyor. Çünkü İslam adam eksiltme dini değil, adam kazanma dini diye vurguluyoruz ya. Olabilir ki o senin düşman olarak konumlanmış toplumdan insanlar senin bu adaletin, senin bu barışı esas alan, senin bu insan merkezli, insan temelli anlayışın sebebiyle belki İslam'a kalbi ısınır. Ve sen güçlü olduğun zaman bile eğer ki karşı tarafa karşı adalet ve merhametle hükmedebiliyorsan o zaman gerçek anlamda Allah'ı razı edecek bir inanın olduğunu olabileceğini bilmen gerekir. Süremiz doldu galiba. Son olarak o zaman Mümtehine suresini demin hatırlatmıştık ama konuyla çok ilişkili olduğu için burada da hatırlatalım.
Evet hocam.
Allah inananlara karşı savaşmayan, onları yurtlarından çıkarmayan kişilere karşı adalet ve nezaket sahibi olmamız gerektiğini vurguluyor Mümtehine suresinin 8. ayetinde. Şimdi bu adalet meselesi, affetme, adalet, işte barışı esas alma, bütün bu konularla ilgili okumuş olduğumuz ayetleri şöyle bir gözden geçirdiğimiz zaman belki tekrardan programı izleme imkanı olur izleyicilerimizin. Sahurda tekrarımız var ama onun dışında da mesela internet ortamından TV8'in internet sayfasından ya da Emre Dorman YouTube kanalından bunları izleme imkanları olabilir. Belki biraz hızlı geçmiş olabiliriz programın süresinden dolayı. Hakikaten bu ayetler üzerine böyle derin derin, sakin sakin düşünmek. Acaba bu ayet bugüne ne diyor? Acaba bu ayet bana ne diyor diye tefekkür etmemiz lazım. Eğer bunu gerçekleştirirsek inanın hem Allah'a karşı hem Kur'an'a karşı muhabbetimiz artacaktır. Allah'a olan güvenimiz ve bağlılığımız artacaktır. Allah'ın bizden istemiş olduğu her şeyin bizim iyiliğimiz ve hayrımız için istediğiyle ilgili kanaatimiz güçlenecektir. Ve böylelikle kendimize çeki düzen verme, kötülükten uzak durma, hayra ve barışa yönelik iyi işler üretmeyle ilgili bir şevk ve motivasyonumuz ortaya çıkacaktır diyelim.